Değerli meslektaşlarım, ben kursun ilk oturumunda size artroskopik omuz anatomisinden ve portallerden, kullandığımız portallerden bahsetmeye çalışacağım. Ee, öncelikle e, omuz artroskopisinde tanıyı doğru koyup tedaviye doğru bir şekilde yapabilmemiz için öncelikle anatomiyi doğru olarak öğrenmemiz ve doğru olarak <clears throat> anatomik noktaları değerlendirmemiz lazım. Sistemik bir değerlendirme ile her artroskopide e, tanı ne olursa olsun gitmemiz lazım. Ee, onun için anatomiyi iyi bilmemiz lazım. Ee, portallerde e, ilk olarak portalleri belirlerken altı tane anatomik noktamız var. E, klavikulanın anteriorunu ve spina scapulanın posteriorunu e, belirliyoruz. Akromiyonun da yine sınırlarını, anterior, lateral ve posterior sınırlarını belirliyoruz. E, korakoidi belirliyoruz. Korakoidin nerede olduğunu. Ve yine klavikulanın posteriorla spina scapulanın anteriorunu birleştiren bir çizgimiz oluyor. E, portalleri yerini belirlemeden önce e, bu çizimi yapıyoruz her zaman, her vakadan önce. Daha sonra üç tane kullandığımız temel portal var. Posterior, anterior ve lateral portaller. Posterior portal bizim görüntüleme portalimiz. E, akromiyonun <clears throat> posterior e, sınırının yaklaşık iki santim altı, bir santim medialinde e, bir soft point elimize geliyor. Daha çok posterior portal için bunu kullanıyoruz. Korakoidin bir santim lateralinde de genellikle anterior portalimiz oluyor. E, lateral portali de e, akromiyonun e, lateral sınırının iki santim altında klavikula posteriordan çektiğimiz, düz çektiğimiz bir çizgiyle belirliyoruz. E, ilk olarak bu üç temel portali belirleyip vakaya öyle başlıyoruz. E, posterior temel portallerden ve görüntüleme portallerden birisi söylemiştim. E, bakın burada aksiller siniri geçiyor. E, aşağıda bu risk altında olan yapılardan biri. Posterior portal açarken buna dikkat etmemiz gerekir. <clears throat> Anterior portal açarken de korakoidin dediğim gibi bir santim lateralinden açıyoruz. Burada e, safen venin, e, pardon sefalik venin komşuluğu önemli. E, ve e, korakoidin medialine geçmememiz önemli. Çünkü korakoidin medialine geçtiğimiz zaman brachial plexus'a zarar verebiliriz. Yine muskulokutan sinirin ve aksiller sinirin de komşuluklarını burada görüyorsunuz e, anterior portal açarken bunlara da dikkat etmemiz lazım. E, lateral portal içinde yine aksiller sinir risk altında çünkü e, şeyin e, akromiyolateral sinirin yaklaşık beş santim altından e, geçiyor. E, biz iki santim altından geçiyoruz ama beş santim altından bu aksiller sinirin döndüğünü bilmemiz lazım. Ona göre e, portalleri açarken de davranmamız lazım. E, bunun dışında tem, kullandığımız temel portaller dışında burada gördüğünüz portaller de var. S L A P tamirleri için, e, instabiliteler için, e, akromiyoklavikular eklem rezeksiyonları için bunları da hepsini kullanabiliriz. Ayrı ayrı portaller tanımlanmış ama bizim e, esas üç portalimiz e, dediğim gibi anterior, posterior ve lateral portaller. E, güvenli bölge dediğimiz, yani korakoid çıkıntının laterali ile akromiyonun altındaki beş santim altındaki mesafede kaldıkça istediğimiz yerden portal açabiliriz. Yani illa böyle bunları özel portal buradan açmam gerekir diye e, düşünmemize gerek yok. İstediğimiz herhangi bir yerden bu güvenli bölge içinde kaldıkça portalleri açabiliriz. E, burada bir Ee, videomuz var. Ee, posterior, anterior ve lateral, çok pardon. Akromion sınırlarını belirliyoruz önce. Ee, biraz önce anlattığım gibi bu anatomik noktaları. Daha sonra spina scapularis anteriorunu ve klavikulanın da yine anterior sınırını belirleyip bu beş noktayı bir çizgiyle birleştiriyoruz. Öncelikle. Daha sonra klavikula posterioruyla spina scapularis anteriorunu birleştiren bir U şeklinde bir çizgi çizip klavikula posteriordan dikiniyoruz. Bu lateral portalimizi belirleyecek. Korakoidin yerini belirledik. Şimdi eklem çizgisini elimizle palpe ediyoruz. Humerus başını öne arkaya e, kontrol ederek, e, öne arkaya oynatarak ve işte akromion posteriorun iki santim altından, bir santim medialinden lateral portali, ant, e, korakoidin bir santim yanından da anterior portali belirledik. Daha sonra on bir bisturiyle sadece cildi kesiyoruz. Elimizi korakoid çıkıntıya e, dayayarak onun bir santim lateralini hedefliyoruz her zaman giderken. E, bu şeyde girdikten sonra e, ucuyla, künt trokarın ucuyla e, humerus ve akromion, pardon, e, glenoidi de e, palpe edip ondan sonra onun arasından korakoidin bir santim lateraline doğru yönlenerek portalimizi belirleyip e, eklem içine giriyoruz. E, girdikten sonra ilk görüntüde bir üçgen çıkacak karşımıza. Her zaman bisepsi referans noktası olarak e, ilk olarak onu bulmaya çalışmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi humerus başı, superior glenohumeral ligament, subscapularis. Bakın burada subscapularis var, rotator interval, supraspinatus'un yapışma yeri. İlk girdiğimizde bunlar karşıya çıkan yapılar ama her zaman referans noktası olarak öncelikle bisepsi arayacağız. Biceps uzun başını. Ee, dediğim gibi bir üçgen oluşturacağız. Subscapularis labrum ve biceps'in arasında bir üçgen var. Bunun ortasında rotator interval dediğimiz bir yapı var. Bu bizim anterior portali açtığımız yapı aslında. Ee, burada bakın or-, orta glenohumeral ligament e, çaprazlıyor e, subscapularis'i. İlk olarak ilk yapmamız gereken iş önce biceps bulup daha sonra bu üçgeni oluşturmak, e, eklem içine girdikten sonra. E, sistematik olarak inceleyecek olursak yedi bölgede inceliyoruz artroskopiye girdikten sonra. Önce anterior superior bölgeyi e, muayene ediyoruz. Daha sonra anterior, superior, inferior, posterior bölgeleri, humerus'un kendisini bu eklem içinde e, incelediğimiz yerler. Daha sonra subakromial bölgeye çıkıp subakromial bölgeyi inceliyoruz. E, anterior superior bölgede e, önemli yapılar var. İşte biceps tendon, rotator interval, superior glenohumeral ligament, coracohumeral ligament ve anterior superior labrum gibi. E, ilk e, inceleyeceğimiz yapılar bunlar. Bakın supraglenoid tuberkülden başlayıp eklem içinde seyreden biceps uzun başını e, görüyoruz burada ilk olarak. E, labrumla beraber, e, biceps labrum kompleksi var. Labrumla beraber burada yapışık. Daha sonra eklemi bir oluktan terk ediyor. Bu oluğu e, superior ve coracohumeral glenohumeral ligamentler ve subscapular supraspinatus'un içine yapıştığı bir e, yapı oluşturuyor. Bu oluk da E, yırtıklar, işte e, bazı dejenerasyonlarda görülebilir her zaman ve oluğun içine kadar her zaman biceps uzun başını e, muayene etmemiz gerekir. Sadece origosunu, yani çıktığı yerden yapıştığı yeri değil, e, eklemi terk ettiği yere kadar da bisepse bir yırtık, sinovit, delaminasyon var mı? Bunlara her zaman bakmamız lazım. E, bu Bakın mesela burada olduğu gibi bir sinovitle karşılaşabiliriz. Biceps oluğundan e, kendimize doğru çektiğimizde bir prop yardımıyla. E, bu intraartiküler varyasyonu var biceps tendonunun. Spontan yokluğu olabilir. Girdiğimizde bulamayabiliriz biceps tendonunu. E, bu e, şeyle de olabilir. E, spontan rüptür de olabilir. Doğuştan da olabilir. Bazen split iki orijinli başlayabilir e, biceps. Bu referans noktası olarak her zaman bunu aldığımız için bunlara dikkat etmemiz lazım. E, medial parsiyel olarak yapışık olarak seyredebilir veya komple hepsi kapsül içinde burada gördüğümüz gibi seyredebilir biceps. E, bunlara da dikkat etmemiz lazım. İçeri girdikten sonra burada Gazi Üniversitesi'nde yapılmış bir intraartiküler varyasyonu belirleyen biceps'in e, bir çalışma var. Onda bunlar tanımlanmış. E, mediali olduğu gibi yine laterali de yapışık olabilir. E, biceps tendon eklem içinde. Yine e, bazı hamak varyasyonları dediğimiz e, böyle bir sanki bicepsi askıyla asıyormuş gibi lateralden veya medialden e, kısa veya uzun şekilde bazı hamak varyasyonları var. Burada gördüğümüz gibi bunlar da bizi e, varyasyonlarını bilmemiz ve şaşırtmaması lazım. Peki bunların klinik olarak ne önemi var? E, S L A P lezyonları dediğimiz, bugün de biraz daha anlatılacak lezyonlar için bunlar aslında bir predispozisyon oluşturuyor. E, bu pulley yapıları, e, bunları da gördüğümüzde bunların bir varyasyon olduğunu bilmemiz lazım. E, daha sonra rotator interval inceleyeceğiz. Dediğim gibi rotator interval aslında o ilk başta oluşturduğumuz hayali üçgenin tabanını oluşturuyor. Anterior portali açtığımız yer. E, biceps, subscapularis ve humerus başı e, sınırlıyor bunları. Coracohumeral ve superior glenohumeral ligamentler bu rotator intervalin de e, tabanını oluşturuyor. Daha sonra buradan e, dediğim gibi biceps'in e, oluğu terk ederkenki yapısına da katılıyor buradan bu ligamentler giderek. E, superior glenohumeral ligament omuzun anterior instabi-, e, stabilitesinde önemli bir ligament. E, onun da yırtıkları olabiliyor, e, yetmezliği olabiliyor. E, anteriordan girdiğimizde onu da dikkat etmemiz lazım. Bakın burada gördüğünüz gibi e, biceps'te de komşuluğu var. Biceps'e yakın ilişki içinde. Yine anteriordan diğer superior'da gördüğümüz diğer yapı da coracohumeral ligament. Bunun da rotator interval yapısına katıldığını biliyoruz. E, bunları da e, anteriordan gördüğümüz yapılardan, ligamentlerden diğer bir tanesi. E, anterior superior labrumda burada e, bazı varyasyonlar da olabiliyor. Mesela burada gördüğümüz gibi sadece santral kısmında hafif bir ayrılma olabilir. Buna biz sublabral reses diyoruz. S L A P lezyona karıştırmamak lazım. Çünkü S L A P lezyonda komple periferi de yırtık şekilde arkaya yer değiştiriyor anteriordan posteriora. Ama e, biraz önce gördüğümüz gibi bu sublabral reses dediğimiz sadece santral kısımda yırtık varsa bu anatomik bir varyasyondur. Buna yırtık olarak değerlendirmemiz lazım. Labrum meniskoid şekilde olabiliyor. Biraz böyle. Bu da S L A P bir lezyonlarını her zaman e, predispozisyon sağlıyor ve anterior superior labrumda burada gördüğümüz gibi foramen olabiliyor. Bu glenoidin üst tarafındaki e, bir şey, bunu da yırtık olarak değerlendirmemek lazım. E, her zaman e, bu Bankart lezyonuna da karıştırılabiliyor bazen. Oradaki e, yırtı, e, daha doğrusu e, forameni Bankart olarak değerlendirebiliyoruz. Değil. E, böyle küçük delikler de olabiliyor yine anterior superior labrumda. Bu özellikle subscapularis'te eklem farelerinin kaçtığı yerler olarak da görülebilir. Bir de anterior superior labrumun tamamen yok olduğu, şurada gördüğünüz gibi tamamen olmadığı ve orta glenohumeral ligamentinde kord şeklinde olduğu e, yapılar var. Buford kompleksi. Ondan da bahsedeceğim tekrar biraz. Ee, yine bu e, üniversitede yapılmış bir, bizim üniversitede yapılmış bir çalışmada e, bu varyasyonlar incelenmiş ve e, normal yapışması yüzde seksen beş bulunurken superior labral recess'in yüzde iki buçuk, e, foramenin yüzde yedi buçuk, Buford kompleksinin yüzde dört e, hastada görüldüğü de e, bulunmuş çalışmada. E, superior bölgeye geldiğimizde superior labrum ve glenoid superior artiküler yüzeyini e, inceleyeceğiz. Bu glenoid superior artiküler yüzeyinde kıkırdak defektleri olabilir. Superior labrumda yırtıklar olabilir. Bu bisepsin çalıştığı yerde, yapıştığı yerde. E, bunları incelememiz lazım. E, biraz önce S L A P lezyondan bahsetmiştim. Sublabral recess'te sadece santral kısımda bir yırtık görüyorduk. Ama bakın burada bir S L A P lezyonu olarak değerlendirdiğimiz e, bisepsi de içine alan bir yırtık olan e, yapıda. Bakın bu periferde de yırtık var. İki komple arka tarafa bütün sistemin yer değiştirdiğini görüyoruz. E, bu anatomik varyasyon değil, bu bir S L A P lezyonu. S L A P lezyonları çok çeşitli, onlar da ileride anlatılacak e, kursun. E, bunu değerlendirmemiz lazım. Anterior bölgede de önemli yapılar var. Subscapularis tendonu, orta glenohumeral ligament, anterior labrum, anterior glenoidin eklem yüzeyi ve inferior glenohumeral ligamentin anterior bandını anterior bölgede değerlendirmemiz lazım. E, subscapularis tendonu yüzde otuz eklem içinde seyreden bir tendon. Burada görüldüğü gibi serbest tendon şeklinde de olabilir. E, eklem içinde görülen kısmına, tüberkülum minus'a yapışan kısmında yırtıklar olabiliyor. Bunları değerlendirmemiz lazım girdikten sonra. E, bisepsin yokluğunda yine e, referans olarak aldığımız tendon da aslında subscapularis tendonu. E, bunun yırtıklarını değerlendirebiliriz. Daha sonra orta glenohumeral ligament var. Bu subscapularis tendonu çaprazlıyor. E, bunun çeşitli varyasyonları var. İnce olabiliyor, kalın şekilde olabiliyor. E, orta glenohumeral ligament. Burada gördüğümüz gibi. Bazen kord şeklinde dediğimiz e, bir yapıda olabiliyor. E, ve eğer bu kord şeklindeki yapıya biraz önce de bahsettim, anterior superior labrumun yokluğu eklenirse, yani anterior superior labrum tamamen yok ve kord şeklinde bir orta glenohumeral ligament varsa, işte o zaman buna Buford e, kompleksi diyoruz. Buford kompleksinin de e, görülmesinde e, yine e, Buford kompleksi olan hastalarda S L A P lezyonunun daha fazla olduğu görülmüş. Onun için e, Buford kompleksine karşı da e, uyanık olmamız lazım. E, anterior superior labrum tamamen yoksa ve kord veya kalın şekilde orta glenohumeral ligament varsa Buford kompleksi olarak değerlendirmek gerekiyor bunu da.
E, anterior labrum e, önemli yapılardan bir tanesi. Bankart lezyonlarının esas oluştuğu yer. E, labrumda burada gördüğü gibi bir kemikten ayrışma, yırtık görürsek bu özellikle anterior instabilitelerde çok gördüğümüz bir durum. Buna Bankart lezyonu diyoruz. E, Bankart lezyonu dememiz için ama e, her zaman glenoid eklem ekvatorunun altında olması lazım. Yani üstünde biraz önce bahsettiğim gibi anatomik varyasyonlar da olabilir. Eğer altında bu şekilde bir yırtık varsa o zaman Bankart diyoruz. Burada da anterior inferior labrumu değerlendirebiliriz. Yine anterior glenoidin eklem yüzeyinde bir dejenerasyon var mı? Yine aynı şekilde bu bölgede değerlendirebiliriz. E, inferior glenohumeral ligamentin de anterior bandı, e, anterior e, inferior translasyon direnen vücuttaki en önemli glenohumeral ligamentlerden. Ee, burada da yırtıklar olabiliyor. Bu da instabilite nedeni olabiliyor. Onun için e, bakın labrumdan çıkıyor zaten. Bunu da e, anatomik olarak değerlendirebiliriz artroskopiyle. Aksiller poşta e, özellikle eklem farenin en çok saklandığı yer. An, e, muayenede anterior'u bitirdikten sonra aksiller poşa da inferior'a inip bakmamız lazım. E, burada dediğim gibi eklem fareleri olabilir. Bunları e, eksize etmemiz de gerekebilir. Posterior bölgeye baktığımızda da inferior glenohumeral ligamentin posterior bandını, posterior labrum ve posterior glenoid eklem yüzünü değerlendirmemiz lazım. E, bunda <clears throat> özellikle multidirectional instabilitelerde posterior labrumda defektler veya posterior labrum yırtıkları, bunu plikasyon yapmamız gereken noktalar olabiliyor. Bu anterior, pardon, posterior portaldan bakarken bir görüntü. Bu şekilde de değerlendirebiliriz. Ama tabii işlem yapacaksak bazen portal değiştirmemiz gerekebilir. Ama posterior labrum ve posterior glenoid eklem yüzünde yine bu portalden değerlendirebiliriz. E, humerus'u ayrı bir yapı olarak değerlendirirsek humerus'ta da rotator manşetin yapışma yerini, rotator kabloyu, çıplak bölgeyi ve humerus eklem yüzeyini değerlendirmemiz lazım. E, rotator manşetin yapışma yerini eklem içinden baktığımızda bakın bu supraspinatus'un yapışma yerini görüyoruz humerus başında. Burada biceps uzun başı var, e, eklemi terk ettiği nokta. Yine burada çıplak bölgenin etrafında da e, infraspinatus'un yapışma yerini değerlendirebiliriz. Eklem içinden bunu görebiliriz. Bu rotator kablo dediğimiz yapı supraspinatus ile infraspinatus arasındaki bir e, yapı. Bu aslında buradaki rotator manşetin sağlamlığını da sağlıyor. E, bu rotator kablonun sağlam olduğu vakalarda supraspinatus yırtık olsa bile infraspinatus etkisiyle hastaların bazen e, kol hareketlerinin pek de kısıtlanmadığını görebiliriz. Onda bu rotator kablonun çok da bir büyük önemi var. E, rotator kablonun yırtık olup olmaması da bizim tedavimiz için etkili. E, çıplak bölge demiştik. Bu humerus başında bir yer araya bu fetal vasküler kanalların oluşturduğu bir e, bölge. E, Burada bakın şurada gördüğünüz gibi kanlanmaları da birazdan göreceğiz. E, çıplak bölgeyi değerlendirebiliriz burada. Bu tabii e, bunun klinik önemi biraz Hill-Sachs'la karıştırılabiliyor olması. Bu anterior instabilitedeki Hill-Sachs lezyonlarıyla bazen karıştırılabiliyor çıplak bölge. E, infraspinatus'un yapışma yerine yakın. Şurada bakın bu kan damarlarının gelip gittiğini çok net görebiliyoruz, e, içine dolduğunu.
E, ama bunu Hill-Sachs'tan ayırı nasıl ayıracağız? Burada bir kıkırdak şapka oluyor genelde. Bakın bu şu kıkırdak şapka Hill-Sachs lezyonu, burası Hill-Sachs lezyonu, burası çıplak bölge. Arada bir sanki sınır gibi çiziyor. Ee, bunu değerlendirebilmek için, yani Hill-Sachs'ı daha net ayırabilmek için bu kıkırdak e, bölgeye de her zaman bakmamız lazım. Ee, eklem yüzeyini değerlendirebiliriz. Eklemdeki dejeneratif, dejeneratif artritleri e, değerlendirebiliriz. Bakın burada ciddi bir sinoviti olan, e, ciddi bir humerus başında dejeneratif artriti olan bir hasta. Ee, eklem içindeki artroskopik anatomi muayenemizde bunları da görebiliriz. Bu keçi sakalı osteofiti dediğimiz bu e, çok aslında şey olan, patognomonik olan, burada gördüğümüz gibi e, yapıyı da değerlendirebiliriz omuz osteoartritindeki. Eklemle işimiz bittikten sonra subakromiyal bölgeye çıkıyoruz. Subakromiyal bölgede e, değerlendirdiğimiz yapılarda akromiyon, korakoakromiyal ligament, os akromiale olup olmadığı, rotator manşet yırtık olup olmadığı, akromiyoklavikular eklem ve korakoid. Ee, nasıl biceps eklem içindeki referans noktamızsa buradaki referans noktamız da her zaman akromiyon. Önce akromiyonu bulmaya çalışıyoruz. Ee, akromiyonu gördükten sonra diğer anatomik yapılara bakmaya çalışıyoruz. Ee, burada gördüğümüz gibi bursa e, bir e, bursit veya bir posterior perde yaratmış olabilir. Özellikle rotator manşeti yırtık olmayan hastalarda e, ve böyle genç hastalarda bazen bizim görüntü almamızı engelleyecek kadar bundan daha fazla bursayla karşılaşabiliriz. Ama rotator manşeti yırtığı olan işte yaşlı hastalarda bu diğer taraftaki görüntü gibi bir boş görüntüyle de karşılaşabiliriz. Eğer böyle bir görüntü varsa önce bu bursayı temizlememiz lazım subakromiyal bölgede. Lateral portalden e, şey yaptığımız, uyguladığımız bir shaver yardımıyla posterior perdeyi eksize edip e, önümüzü açmamız lazım. E, her zaman girdiğimizde bu soldaki gibi görüntüyle karşılaşamayabiliyoruz çünkü. E, bu akromiyon, e, korakoakromiyal ligamentteki e, saçaklanmaya göre bir e, sıkışma e, sınıflaması yapılmış. Normal, işte minor bir saçaklanma var, belirgin saçaklanma veya çıplak kemik var tarzında e, sıkışma bulguları Royal Berkshire Hospital tarafından bu şekilde bir sınıflandırma yapılmış. E, bunları değerlendirebiliyoruz. Buradaki gibi minimal bir saçaklanma olabilir korakoakromiyal ligamentte. E, böyle ki belirgin bir saçaklanma olabilir. Bu sıkışmanın gitgide arttığını gösteriyor tabii bize veya kemiğin artık açığa çıktığı çok ileri derecede de olabilir. Korakoakromiyal ligamentin normal halinde burada görüyoruz. E, bunu da değerlendirebiliriz e, subakromiyal bölgede. E, os akromiyaller var. Hep biliyoruz bunları, pre, mezo, meta şeklinde olabiliyor buradaki gibi. E, bunun klinik önemi tabii artroskopi ile e, bunları da inceleyebiliriz. Evet, video çalışmadı ama.
Ee, özellikle hani küçük bir şeyse, küçük bir e, os akromion varsa bunu bazen şey yapabiliyoruz, e, eksize edebiliyoruz ama işte büyük parça olanlarda e, her zaman şeyde kullanmamız lazım belki. E, daha sonra bu rotator manşeti değerlendiriyoruz tabii. Bu en önemli yapılardan bir tanesi. Burada gördüğümüz gibi yapışma yerinde gayet sağlam humerus'un iç dış rotasyon hareketleriyle humerus başıyla beraber hareket ediyor olabilir. Veya burada gördüğümüz gibi lateral portalden bir probe soktuğumuzda e, bu probun yardımıyla bakın kaldırabiliyoruz. Bu şekilde bir yırtık olabilir. Zaten en çok yaptığımız işlemlerden bir tanesi rotator manşet dikişleri. E, bunu da subakromiyal bölgede değerlendirebiliyoruz. Ve e, akromiyoklavikular eklem yine özellikle akromiyoplasti yaptıysak, akromiyomedialini aldıysak e, daha net görebildiğimiz bir eklem. Dışarıdan klavikulaya burada böyle bir el yordamıyla bastırdığımızda bakın eklem çok net olarak çıkıyor ortaya. E, eğer klavikula distal uç rezeksiyonu yapacaksak yine buradan da yapabiliriz. E, klinik olarak akromiyoklavikular eklemi de buradan artroskopik olarak görebiliyoruz. E, sonuç olarak omuz artroskopisi öğrenme eğrisi uzun, e, deneyim isteyen bir e, prosedür. Ama anatomiyi iyi bilirsek ve sistematik şekilde buradaki gibi incelersek e, sonucunda her zaman e, daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.